Döneceğiz. Servet Topaloğlu Partners kurucusu, aynı zamanda şunu da aktarmış olalım. Kendisi perakende sektörünün çok eski, çok eski demeyelim de eski duayenlerinden diyelim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Zeliha Hanım, çok teşekkür ederim. Çok sağ olunuz.
Şimdi tabii K D V değişikliği. Şimdi biz bu son üç senedir çok yoğunluklu olarak fiyat değişimlerini yaşıyoruz. Ee, yukarı aşağı, e, genelde çok aşağı olmuyor ama hep yukarı oluyor. Şimdi bir etiketleme e, durumu var. Şimdi bu K D V yansıyacak mı, onları ben merak ediyorum. Bu enflasyon koşullarında e, perakende zinciri nasıl yönetiyor süreci?
E, şüphesiz yansıyacak. E, fakat tabii çok dinamik bir e, alandır biliyorsunuz perakende sektörü bu fiyatlar, fiyat geçişleri, ham madde fiyatlarını zaten e, her gün yayınlarınızda bahsediyorsunuz. Yani bu e, aşağı yukarı toplam pazarın yüzde yirmisine tekabül eden e, bir kısmına geldi bu fiyat indirimi. Bu kesinlikle doğrudan yansıyacak. Fakat bununla birlikte tabii arkada neler biriktiğini e, tam bilemiyoruz. E, biliyorsunuz üfe ciddi derecede tüfenin üzerinde ve bunu e, perakendeciler e, müşterilerine, tüketicilerine yansıtmamak için son derece direniyorlar. Ama onların da bir direnme noktaları var tabii bu pe-, e, üreticiden gelen baskıyı. İşte orada mesela ne bileyim yüzde on iki bir fiyat artışı gelirse arkadan e, yüzde sekizlik bir K D V indirimi tabii e, yansımamış gibi görünecek. Hatta fiyat artmış gibi görünecek ki bunlar olasıdır. Ama teorik olarak e, kesinlikle tabii ki indirecekler, zaten indirmek de zorundalar. E, fakat piyasanın dinamikleri nedeniyle bunu birebir e, raflarda göremeyebiliriz.
Evet, işte o en çok merak edilen konu oydu. Ee, bu arada tabii ben e, Binfile Kurucu İcra Kurulu Üyesi, Carrefour Türkiye Süpermarketlerden Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi ve Transnational Makro Center İcra Kurulu Başkanlığı yaptığınızda ifade edeyim burada. E, şimdi bizim e, özellikle yani tüketicinin de bu noktada tereddütleri vardı. E, markette acaba fiyatları görür müyüz, görmez miyiz diye. Bakalım. E, bir de beş perakende zincir rekabet soruşturması ile ilgili olarak rapor Nisan sonunda açıklanacak. Bir ceza da verilmişti ama devam eden de bir soruşturma var. E, süreç nasıl ilerledi? Kaynağı ne? Sonuçları ne olabilir sizce?
Bu, bu tabii çok e, kritik e, bir konu. E, şimdi toplam pazar e, biliyorsunuz oldukça büyük. Yani yüz yirmi milyar dolar e, en azından ki e, otuz milyon turisti saymıyorum, e, mültecileri saymıyorum. E, yani en azından yüz yirmi milyar dolarlık bir pazar. Bu e, üzerinde yüklenilen tırnak içinde diyelim e, beş tane perakendecinin toplam cirolarına baktığınız zaman e, maksimum yirmi milyar dolardır. Yani bunların pazar payları e, yani yüzde yirminin altındadır. Dolayısıyla bu kadar büyük bir pazarda e, Bu bütün pazar dinamiğinin yani son zamanlarda tabii tozlar toz dumana karışmış vaziyette bu fiyatların artmasından dolayı. Yani bir yerde hiperenflasyona riski var Türkiye'de. Yani korkunç derecede bir fiyat geçişleri oluyor. Dolayısıyla da tabii bu kuş bakışı perspektiften bakılmıyor hadise. Genelde bu işte en çok önümüzde olan sokaklarda gördüğümüz tarafa fatura çıkıyor. Dediğim gibi yani pazar payı bunların değerde yüzde yirmi, belki satış noktası bazında yüzde yirmi beşler olabilir. Yani mağaza olarak çok böyle görünür ama o bile yüzde yirmi beş. Yani çünkü biliyorsunuz Türkiye hala bakkal, büfe, küçük marketlerin çok yoğun olduğu bir ülke. Semt pazarları İstanbul'da sadece günde otuz tane kırk tane semt pazarı kuruluyor. Yani sabah kuruluyor, akşam kalkıyor. Yani bunlar hep pazar bunlar. Yani bunları hep pazara koymak lazım, ilave etmek lazım. O bakımdan bu sürülen, bu sürdürülen soruşturmalar biraz kantarın topu kaçıyor gibi geliyor bana bir tarafsız gözle. Şöyle söyleyeyim, şimdi e, e, aslında lojik şu, fiyat mekanizması şöyle çalışıyor Zeliha Hanım. Biliyorsunuz üreticiler var, toptancılar var, perakendeciler var ve tüketiciler var. Perakendeciler tüketiciye en yakın kısım ve bütün lojistik performanslarıyla zaten bu konumlarını hak ediyorlar. Korkunç bir e, makine var orada. Yani bir, bir tedarik zinciri makinesi var. Biz onu görmüyoruz. Biz sadece e, buzulun e, görünen kısmını görüyoruz. Altında korkunç bir mekanizma var. Ve dolayısıyla bunlar bir şekliyle e, en üstün lojistik performansıyla tüketicilere bu ürünleri sunuyorlar. Şimdi burada e, zaten dikkat ederseniz üfe sürekli tüfenin üzerinde. İşte buradaki bu baskıyı yapan aslında yani tüfenin düşük olmasını tırnak içinde sağlayanlar perakendeciler. Çünkü bunlar fiyat artışı istemiyorlar. Fiyat artışı demek müşteri kaçırmaları demek. O bakımdan yoğun bir rekabet içindeler birbirleriyle. Ve birbirlerini sürekli olarak da gözlemliyorlar. Yani biri fiyatı indirdiği zaman ötekisi de indiriyor. İndirmezse çünkü müşteri kaybedecek. Dolayısıyla böyle bir konum. Fakat e, anladığım kadarıyla yaptığım görüşmelerde arkadaşlarımla şöyle bir izlenimi var e, Rekabet Kurumu'nun. Siz diyor niye şey yapıyorsunuz? Yani birbirinizi niye e, kolluyorsunuz? Niye fiyatları e, birbirinizi takip ediyorsunuz? Ya aşağıya indirmek için <laughs> takip ediyorlar. Yani veya pahalı kalmamak için takip ediyorlar. Dolayısıyla enflasyonu düşürücü bir e, tutum ve davranış içindeler. Yani görünen göz bu. Görünen şey bu. Yani resim, işin bir mesleki uzman gözüyle baktığım zaman bir tarafsız gözle bunu görüyorum. Fakat sonra bir bakıyorsunuz Bir, bir haber okuyoruz, bir, bir korkunç bir ceza ve soruşturma üstüne soruşturma. E ben bunu biraz şu andaki siyasi konjonktüre bağlıyorum.
Peki burada aslında yapılması gereken o bahsettiğiniz tedarik zinciri, e, yani çok büyük tedarik zincirinin en uçta kalanı, yani üretici tarafıyla aradaki toptancı tarafında e, yapılması gerekenler yok mudur o zaman? Yani görünen o üfe çok yüksek, tüfe onun bayağı altında. Burada üfe de sorun görünüyor. E, ne düşünüyorsunuz o konuda?
Vallahi bir şey söyleyeceğim, biraz çok atipik olacak ama organize perakende sektörünün payının artması lazım. Yani e, bu bizim hedefte tuttuğumuz bu beş perakende e, zincirin yanına onlar gibi kaliteli rekabetin gelmesi ve onların oranını bugünkü yüzde yirmiden yüzde otuzlara, yüzde kırklara çıkartmaları lazım. Avrupa'ya baktığınız zaman bu oranlar yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksenler civarındadır. Bizde hala e, bu, bu son derece düşük seviyede kalıyor. Dolayısıyla verimsiz, yani e, pazarın diğer kısmı, yani geleneksel kısım dediğimiz veya daha küçük organize olmamış kısım dediğimiz kısım verimsiz. Verimsiz olduğu için de tabii sıkıntı var. E, fiyatlar tabii oralarda korkunç derecede şişiyor. Tabii bunun yanında da şunu da söylemek lazım. Türkiye'nin çok uzun yıllardan beri kaynaklanan bu çift para sistemine geçiş bin dokuz yüz seksenden sonra, yani bir yerde çift paranın e, e, meşrulaştırılması Türkiye'de, yani dolar ve euroyu kastediyorum. Artı e, ithalata son derece alışmış olmamız ve sürekli dış ticaret vermemiz, gıda perakende pazarının da ham madde ve yarı mamul olarak, hatta mamul olarak ithalata bağlı olması çok konforlu bir alan Türkiye'ye seçti. Sıkıştığın zaman ithalata aç, üretim yapma. Çünkü yurt dışından işte dumping fiyatlarıyla buluyorsunuz ürünleri, getiriyorsunuz. Dolayısıyla üretim yapılmıyor ülkede. Yani katma değeri yüksek üretim yapılmıyor bu e, gıda alanında. Çok acı bir durum. Dolayısıyla bir de bu faktör var. Dolayısıyla Türkiye'nin yapısal sorunları var. Yapısal sorunlarını bir kenara bırakıp tutup bütün sorunu e, esas büyümesi gereken, pazar payını arttırması gereken organize perakende tarafına koyduğunuz zaman biraz kantarın topu kaçıyor.
Şimdi perakende ticaret sektör güven endeksinde azalma görüyorum ben. yüz on altı nokta, yüz on altı değerini aldığını gördüm. Ekonomik güvene bakıyorum. Şubat'ta doksan sekiz nokta iki idi ama Mart'ta azaldı. Nisan'ı göreceğiz. Şimdi burada tüketici güven endeksinde de e, bir artış var ama farklı, yani bir tarafta artış var, iki tarafta düşüş var. Şimdi e, siz genel olarak sahayı nasıl görüyorsunuz tüketici bazında? Yani bu perakende ticaret sektör güven endeksi yansıtıyor mu sizce de yüzde üç nokta birlik azalmayı?
Evet, yani şu aslında e, çok daha sert e, reaksiyon vermesi lazımdı tüketim tarafı. Yani alımların daha azalmış olması lazımdı. Bunu görmüyoruz. E, arkadaşlarımla yaptığım e, sohbetlerde de e, yani marketlerin, e, pazarların e, yani tüketimin devam ettiği yönünde e, bir e, genel kanı var.
Evet.
Yani dolayısıyla e, Yani yaşam sürüyor. Fakat bununla birlikte alım gücünün korkunç derecede düşmesi nedeniyle tabii e, birikimler diye ben düşünüyorum.
Hı hı. Eriyor.
Yani birikimler ciddi derecede eriyor.
Evet.
E, yani bu e, durumu eğer orta vadede, yani bu bir kredi şu anda, yani tüketicinin açtığı bir kredi olarak görüyorum ben, öyle söyleyeyim.
Evet.
Eğer bunu bu yaza doğru düzeltemezsek e, stagflasyon riskini görürüm.
Var. Öyle mi? Peki, çok teşekkür ediyorum ben size.
Evet. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun beni yayına aldığınız için.
Sağ olun. Şimdi Burak Karagöz, Bursa Ticaret